Değerli dostlar, hepinize Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerine olsun. Bugün hikayelerin en büyüğünü, en gizemlisini anlatmak için buradayız. Bu bir insanın hikayesi değil, bu bir peygamberin hikayesinden de öte. Bu, yaratıcıyla yaratılmış arasındaki ilahi köprünün hikayesi. Gözlerin görmediği, kulakların işitmediği ve aklın tam olarak idrak edemediği bir varlıktan bahsedeceğiz. O, tarihin sessiz tanığı, peygamberlerin sırdaşı ve Allah'ın Celle Celaluhu iradesinin yeryüzündeki gölgesi. Bir düşünün, Hazreti Adem'e tövbe sözcüklerini kim fısıldadı? Hazreti İbrahim'i ateşe atılırken hangi görünmez el korudu? Hazreti Meryem'e o ilahi nefesi kim üfledi? Ve Hira Dağı'nın zifiri karanlığında kainatın efendisine o ilk, sarsıcı, oku emrini kim getirdi? O, vahyin taşıyıcısı, meleklerin en yücesi, en güçlüsü, Ruhul Kudüs, Ruhul Emin, bizim bildiğimiz adıyla Cebrail aleyhisselam. Bugün Cebrail'in bu dünyadaki binlerce yıllık yolculuğuna, peygamberlerle olan dostluğuna, akıl almaz gücüne ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile olan o sarsıcı sevgi dolu bağına derin bir dalış yapacağız. Bu sadece bir meleğin portresi değil, aynı zamanda vahyin ve mucizenin ta kendisinin hikayesidir. Peki kimdir Cebrail? Kur'an-ı Kerim onu tarif ederken sıradan bir melekten bahsetmez. Onu zi kuvvetin yani çok güçlü ve emin, güvenilir olarak tanımlar. O, Allah'ın katında eşsiz bir makama sahiptir. Biz melekleri hayal ederken genellikle insan formunda kanatlı varlıklar düşünürüz. Ancak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Cebrail aleyhisselamı kendi asli, muazzam suretinde sadece iki kez gördüğünü söylemiştir. Ve bu tanıklık insan idrakının sınırlarını zorlar. Efendimiz onu ilk kez Hira'dan dönerken gördü. Başını kaldırdığında Cebrail'i gökyüzünde muazzam bir taht üzerinde otururken gördü. O kadar büyüktü ki 600 kanadıyla doğu ile batı arasındaki tüm ufku kaplamıştı. Tek bir kanadını açması tüm gökyüzünü örtmeye yetiyordu. Kanatlarından inciler, yakutlar ve pırlantalar dökülüyordu. İkinci görüş ise Miraç gecesinde Sidretül Münteha'da, yani yaratılmışların ulaşabileceği o son sınırda gerçekleşti. Peygamberimiz Cebrail'i orada ilahi nurların bürüdüğü bir halde yine o akıl almaz azametiyle gördü. Düşünün, kainatın en büyük elçisi, bu muazzam varlık binlerce yıl boyunca yeryüzüne inip peygamberlerin karşısına Dıhye adında yakışıklı bir sahabi veya bazen sadece bir yolcu kılığında mütevazı bir insan formunda geldi. Bu, onun görevinin ne kadar hassas ve alçak gönüllü bir teslimiyet gerektirdiğini gösterir. O, gücünü gizleyen bir sır katibiydi.
Cebrail'in yeryüzü görevi insanlık tarihi kadar eskidir. O, tüm peygamberlerin ortak dostudur. Hazreti Adem aleyhisselam cennetten çıkarılıp yeryüzüne indirildiğinde, o büyük pişmanlık ve yalnızlık içinde kıvranırken ona Allah'ın affedici sözcüklerini öğreten Cebrail'di. İnsanlığın ilk tövbesinin kabulüne o aracılık etti. Hazreti Nuh aleyhisselam o devasa tufanda gemiyi inşa ederken ona rehberlik eden, geminin nasıl yapılacağını öğreten Cebrail'di. Ve Hazreti İbrahim aleyhisselam, o Allah'ın halili, dostuydu. Cebrail de onunla bir dost gibi konuştu. Nemrut'un devasa ateşi yakıldığında ve Hazreti İbrahim mancınıkla ateşe fırlatılmak üzereyken, Cebrail aleyhisselam son anda gökyüzünde belirdi ve sordu. Ey İbrahim, bir ihtiyacın var mı? Hazreti İbrahim'in o an verdiği cevap, imanın zirvesidir. Hasbiyallahu ve nimel vekil. Yani sana ihtiyacım yok, Rabbim halimi görüyor ya, o bana yeter. Cebrail bu teslimiyeti gördüğünde kenara çekildi ve Allah'ın "Ey ateş, İbrahim'e karşı serin ve selamet ol" emri tecelli etti. Cebrail, imtihanın en zor anında peygamberi yalnız bırakmamış ama onun Rabbine olan teslimiyetine de saygı duymuştu. O, Hazreti Yusuf'u aleyhisselam kuyunun karanlığında teselli eden sesti. Hazreti Musa aleyhisselama Tur Dağı'nda o ilahi kelamı taşıyan aracıydı. Ve Hazreti Meryem, o iffet abidesi, mabedimde Rabbine sığınmışken karşısında bir anda kusursuz bir erkek suretinde beliren Cebrail'di. Hazreti Meryem korkuyla titredi ama Cebrail onu sakinleştirdi. Ben sana tertemiz bir erkek çocuk bağışlamak için Rabbinin elçisiyim dedi. Ve Allah'ın emriyle Cebrail Hazreti Meryem'e o ilahi ruhtan üfledi. Böylece babasız bir mucize olarak Hazreti İsa aleyhisselam dünyaya geldi. Cebrail sadece vahiy getirmekle kalmamış, aynı zamanda Allah'ın ol emrinin yeryüzündeki fiziksel bir aracı olmuştu. O, Ruhul Kudüs yani kutsal ruhtu. Cebrail binlerce yıl boyunca peygamberlere rehberlik etmişti. Ama hiçbir görevi bu sonuncusu kadar ağır, bu sonuncusu kadar sarsıcı olmayacaktı. Artık sıra peygamberlerin sonuncusunda, mühürdeydi. Yıl 610, Ramazan ayının Kadir Gecesi. Mekke'nin dışındaki Nur Dağı'nda, Hira mağarasının zifiri karanlığında 40 yaşındaki Muhammedül Emin sallallahu aleyhi ve sellem derin bir tefekkür halinde. Aniden o mutlak sessizliği insan dışı heybetli bir varlığın gölgesi deldi. Cebrail o güne kadar hiç yapmadığı bir şeyi yaptı. Peygambere insan suretinde değil, melek suretine yakın bir heybetle göründü ve o ilk emri verdi. İkra, yani oku dedi. Peygamber Efendimiz dehşet içindeydi. Titreyerek cevap verdi. Ben okuma bilmem.
Cebrail bu cevabı kabul etmedi. Elçiyi yakaladı ve onu kemikleri birbirine geçecek, nefesi kesilecek kadar sıktı. Bu fiziksel bir sıkma değildi. Bu ilahi bir ağırlığın, vahyin muazzam yükünün fani bir bedene sığdırılma çabasıydı. Bu, sen artık sıradan bir insan değilsin, sen bu yükü taşıyacaksın demekti. Bıraktı ve emri tekrarladı. İkra, oku. Ben okuma bilmem. Cebrail ikinci kez daha da şiddetli sıktı.
O an Efendimiz öleceğini sandı. Bıraktı ve üçüncü kez gök gürültüsünü andıran bir sesle haykırdı. İkra, oku. Efendimiz o ilahi kudret karşısında teslim oldu. Ne okuyayım dedi. Ve Cebrail, Allah'ın Celle Celaluhu kainata ilk mesajını Alak suresinin ilk 5 ayetini okumaya başladı. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O, insanı bir alaktan yarattı. Oku, Rabbin en büyük kerem sahibidir. Vahiy tamamlandığında Cebrail kayboldu. Peygamberimiz o dağdan bir peygamber olarak indi. Titriyordu, terliyordu ve beni örtün, beni örtün diyerek evine sığındı. Cebrail'in o ilk teması bir insanı peygambere dönüştüren sarsıcı bir doğum anıydı. Cebrail'in Peygamber Efendimiz ile ilişkisi diğer peygamberlerden farklıydı. O sadece bir haberci değil, aynı zamanda bir öğretmen, bir rehber ve en yakın dosttu. 23 yıl boyunca Kur'an'ı ayet ayet, sure sure onun kalbine indirdi. Ama bu dostluğun zirvesi şüphesiz Miraç gecesinde yaşandı. Mekke'de en zorlu günlerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyurken Cebrail geldi. Onu uyandırdı, göğsünü açtı, kalbini zemzemle yıkayıp ilim ve hikmetle doldurdu. Onu Burak adlı ışık hızındaki bir bineğe bindirdi ve o kozmik yolculuk başladı. Cebrail o gece peygamberimize rehberlik etti. Mescid-i Aksa'da tüm peygamberlere imamlık yaptırdı. Sonra onu alıp 7 kat semaya yükseltti. Her gök katında Cebrail kapıyı çaldı, kim o diye soruldu. Cebrail. Yanındaki kim? Muhammed. Ona davet gönderildi mi? Evet denildi ve kapılar açıldı. Adem'le, İsa'yla, Musa'yla görüştüler. Cenneti, cehennemi ve Allah'ın nice ayetlerini gördüler. Ta ki yaratılmış alemin son durağına, Sidretül Münteha'ya, yani o idrak ağacının bulunduğu sınıra gelene kadar. Burası Cebrail'in bile makamının sonuydu. Peygamber Efendimiz devam etmek istedi ama Cebrail durdu.
Rengi atmıştı, ilahi heybet ve korku içindeydi. Efendimiz, "Burada mı ayrılacağız ey Cebrail?" dedi. Cebrail'in o anki cevabı sevginin ve teslimiyetin zirvesidir. "Ya Resulallah, burası benim sınırım. Eğer bir adım daha atarsam ilahi nurdan yanar, yok olurum. Sen Rabbinin davetlisisin. Yalnız devam etmelisin." Düşünün, 600 kanadıyla ufku kaplayan o azametli melek, o son sınırda durmak zorundaydı. Ama Allah'ın sevgilisi o sınırı geçerek Rabbinin huzuruna zamansız ve mekansız bir diyara yükseldi. Cebrail en yakın dostunu en ileriye, kendi varlığının bile ötesine uğurladı. Cebrail sadece bir rahmet ve vahiy meleği değildi. O, zi kuvvetin, yani meali çok güçlüydü. Ve bu güç bazen ilahi adaletin tecellisi için bir azap aracına dönüştü. Onun gücünün en korkunç tecellisi Lut kavminin helakında görüldü.
Lut kavmi sapkınlıkta sınırı aştığında Cebrail, Mikail ve İsrafil insan kılığında Hazreti Lut'a misafir olarak geldiler. Kavim bu yakışıklı misafirlere kötülük yapmak için evi sardığında Cebrail aleyhisselam dışarı çıktı ve tek bir kanat çırpışıyla evin önündeki tüm o azgın kalabalığı kör etti. Gece yarısı Hazreti Lut ve inananları şehri terk ederken Cebrail aleyhisselam o muazzam gücünü gösterdi. Rivayetlere göre Cebrail 600 kanadından sadece birini Sodom, Gomorre ve civarındaki o sapkın şehirlerin altına soktu. Bütün bir medeniyeti kökleriyle birlikte yerinden söktü ve gökyüzüne meleklerin bile seslerini duyacağı bir yüksekliğe kaldırdı. Sonra o şehirleri ters çevirdi ve yerin dibine geçirdi. O, Allah'ın emriyle tek bir kanat hareketiyle koca bir medeniyeti yok edebilecek bir güce sahipti. Cebrail 23 yıl boyunca peygamberimizin yanından ayrılmadı. Savaşta ona yardım etti, Bedir'de melek ordularını komuta etti, üzüldüğünde onu teselli etti, sorularını cevapladı. Her Ramazan ayında gelir, o güne kadar inen tüm Kur'an'ı baştan sona birlikte okurlardı. Ama her başlangıcın bir sonu vardır. Vahiy tamamlanmak üzereydi. Veda haccından sonra Peygamberimizin son Ramazanında Cebrail aleyhisselam bir tuhaflık yaptı. O yıl Kur'an'ı baştan sona bir kez değil, iki kez okudular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunun ayrılık vaktinin yaklaştığına bir işaret olduğunu anlamıştı. Ve o son an geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat yatağındaydı. Artık vahiy kesilmişti. Cebrail'in yeryüzüne inmesi için bir sebep kalmamıştı. Ölüm meleği Azrail aleyhisselam kapıya geldiğinde içeri girmek için izin istedi. Çünkü o ev sıradan bir ev değildi. Vefat anından hemen önce veya hemen sonra Cebrail aleyhisselam son kez indi. Ama bu kez vahiy için değil, veda ve taziye için.
Rivayet edilir ki, Peygamber Efendimizin vefatından sonra Cebrail aleyhisselam bir daha asla yeryüzüne inmedi. Bazı rivayetlere göre ise sadece Kadir gecelerinde meleklerle birlikte iner. Peygamberimizin vefatından sonra sahabeler Cebrail'i bir daha göremeyecekleri için vahyin kesilmesi için ağladılar. Çünkü Cebrail'in gelişi Allah'ın bu dünyayla olan doğrudan bağının devam ettiğini gösteriyordu. Onun susması bir devrin kapandığını ilan etmişti. Cebrail aleyhisselam, o Allah'ın sırrının taşıyıcısı, vahyin emanetçisi. Gökyüzünü kaplayan azametiyle, bir peygamberi titreten heybetiyle ve bir dosta veda eden hüznüyle o, meleklerin en şereflisidir. Bugün Cebrail aleyhisselam artık vahiy getirmiyor. Ama onun getirdiği mesaj Kur'an-ı Kerim aramızda. Onun dokunduğu peygamberlerin hayatı önümüzde bir rehber. Onun Sidretül Münteha'da durup buradan ötesi senin dediği o sevgi ve edep bizler için en büyük ders. O, Allah'ın kudretinin ve rahmetinin elçisiydi.
Ve onun hikayesi, Allah'ın insanlığa olan sevgisinin ve merhametinin asla kesilmediğinin kanıtıdır. Bu derin ve manevi yolculukta bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Eğer Cebrail'in aleyhisselam bu muazzam hikayesinden etkilendiyseniz, lütfen videomuzu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu gibi daha nice peygamber ve melek kıssasını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Allah'ın selamı, rahmeti ve Cebrail'in getirdiği o ilahi nur hepimizin üzerine olsun. Hoşça kalın.